Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yaşasın devrimci dayanışma!
Beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Yaşasın!
Dayanışma!
Dostlar, arkadaşlar, bugün bundan tam bir ay önce keyfi gerekçelerle Didim'de tutuklanan arkadaşlarımız için yan yanayız. Devrimci Tekstil İşçileri Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Fatma Alökmen, Ege İşçi Birliği temsilcileri Serdar Gür ve Yücel Memiş, Devrimci Gençlik Birliği'nden Ruhat Ayaz ve kaldıkları evin sahibi Emine Turan,
Evet, evet, evet.
İsimsiz bir ihbar gerekçesiyle evleri basılarak keyfi biçimde gözaltına alındılar. Götürüldükleri Didim Karakolu'nda hiçbir gerekçe yokken internet taramaları üzerinden dosya oluşturarak katıldıkları haklı ve meşru eylemler 1 Mayıs, 8 Mart gibi işçi sınıfının mücadele tarihinde yerine edinmiş eylemler gerekçe gösterilerek tutuklandılar. Bugün tutukluluklarının birinci ayındayız. Bu keyfi ve hukuksuz tutuklamayı protesto etmek için yan yana geldik.
Dostlar, bu ülkede açlık, yoksulluk, sefalet diz boyu. Yakın zamanda milyonların kaderini belirleyen asgari ücret belirlendi. Ve asgari ücreti açlık sınırı düzeyinde tuttular. Milyonlarca işçiye, emekçiye, emekliye sefaleti reva görenler, aynı zamanda bu toplumu baskı ve zorbalıkla susturmaya çalışıyor. İstiyorlar ki hak aranmasın. İstiyorlar ki kimse sesini çıkartmasın. İstiyorlar ki bu sömürü ve zulüm düzenine karşı kimse isyan etmesin. Ve istiyorlar ki şirketlerin, holdinglerin kar oranları korunsun. Milyonların sefaleti pahasına bir avuç sermayedarın sefil çıkarları, kar oranları korunsun istiyorlar. Bunun için işçi sınıfı mücadelesi yürütenlere saldırıyorlar. Bunun için burjuva yasalarını dahi ayaklar altına alarak keyfi gerekçelerle arkadaşlarımızı zindanlara tıkıyorlar. Yakın zamanda hepimizin bildiği Balıkesir'de bir mühimmat fabrikasında insanlar katledildi, işçiler katledildi. En sıradan iş güvenliği önlemleri alınmadığı için patronların karlarında azalma yaşanmasın diye işçiler ölüme gönderiliyor. Biz böylesi bir ülkede yaşıyoruz. Bir yanda açlık, sefalet, yoksulluk, kölece çalışma koşulları, diğer yanda baskı ve zorbalık, aynı zamanda bizlere ölümü reva gören bir düzen bu. Ve buna karşı baş kaldırmak, hakkımızı, meşru taleplerimizi dile getirmemizin önüne geçmek için baskılarla, gözaltılarla yıldırılmak isteniyoruz ve bunu kabul etmiyoruz. Bu toplumun hapsedilmek istendiği koyu karanlığı parçalayacağımızı buradan bir kez daha haykırıyoruz. Ve Fatma'ya, Rohat'a, Yücel'e, Serdar'a, Emine'ye özgürlük demeye devam edeceğiz. İşçi sınıfının mücadelesi meşrudur ve yargılanamaz demeye devam edeceğiz. Ve bu sesi hep birlikte yükseltmek için bu sömürü ve baskı düzenine karşı mücadeleyi güçlendirmeye çağırıyoruz hepinizi.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Sermayeye değil, Emekçiye bütçe!
Sermayeye değil, emekçiye bütçe! Sermayeye değil, emekçiye bütçe!
Kahrolsun ücretli kölelik düzeni!
Kahrolsun ücretli kölelik düzeni! Kahrolsun ücretli kölelik düzeni!
Basın açıklamasını okumak için arkadaşımıza bırakıyorum sözü.
Değerli basın emekçileri, sevgili yoldaşlar. Bugün burada bir kez daha işçi sınıfı mücadelesi meşrudur, yargılanamaz demek için yan yana geldik. Bu ülkede işçilere, emekçilere, emeğiyle geçinenlere açlık, yoksulluk ve sefalet dayatılıyor. Sebebi oldukları krizin bütün faturasını işçi sınıfı ve emekçilerin üzerine yıkmaya çalışanlar, bize kölece çalışma ve yaşam koşullarını dayatanlar, buna karşı gerçekleşen her itirazı tehlike, her mücadeleyi suç ilan ediyorlar. İstiyorlar ki herkes onlara biat etsin, kimse düşünmesin, sorgulamasın, eleştirmesin, sesini çıkartmasın ve böylece kahrolası sömürü düzenleri ilelebet ayakta kalabilsin. Biz işçilere hak aramak yasak, söz söylemek yasak, grev yapmak yasak, direniş örgütlemek yasak. Eşitlikten, adaletten, özgürlük ve gelecek güzel günlerden söz etmek en büyük suç. Ekonomik ve sosyal haklarımızı talep ederiz, vermezler. Haklarımızı almak için greve gitmek isteriz, milli güvenlik gerekçesiyle grevlerimiz yasaklanır. Sendikaya üye oluruz, işten atılırız. Fabrikanın önünde haklarımız için mücadele ederiz, polis ordusunu karşımıza dikerler. Madenlerde katlediliriz, yasa hukuk işlemez olur. Hak için eyleme geçeriz, kamu düzenini bozuyorsunuz diyerek üstümüze çullanırlar. Onların kamu düzeni dedikleri bir avuç aç gözlü bezirganın sömürü ve baskı düzenidir.
Kahrolsun ücretli kölelik düzeni!
Kahrolsun ücretli kölelik düzeni! Kahrolsun ücretli kölelik düzeni!
Krizin bedeli patronlara!
Krizin bedeli patronlara! Krizin bedeli patronlara!
Terör yaftası ise en büyük silahlarından biridir. Hak istersen, mücadele edersen, gerçekleri söylersen ve en önemlisi Fatma gibi, Yücel gibi, Rohat gibi, Serdar ve Emine gibi baş eğmezsen, diz çökmezsen sen teröristin en büyüğüsündür. Hedeflerinde kimi zaman kişiler, kimi zaman kurumlar vardır. Koparttıkları gürültüye ise biz işçileri yedeklemeye, dolgu malzemesi yapmaya çalışırlar. Bizleri böler, birbirimize düşmanlaştırırlar. Böylece bir sınıf olarak gerçek sorunlarımızdan uzaklaştırmak isterler. Bu aynı düzende dolandırıcı olmak maharet göstergesi, mafya olmak saygı duyulma sebebidir. Kadınlar öldürülür, cezasız kalır. Çocuklarımız en iğrenç biçimde canından edilir, suçlular aylarca açıklanamaz. Her türlü suçun bir affı vardır. Bir tek hak istemek, almak için mücadeleye atılmak affedilmez bir suçtur.
İnsanca bir yaşam
İstiyoruz. İnsanca bir yaşam istiyoruz.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Sevgili dostlar, değerli basın emekçileri, burada bir aydır tutuklu bulunan Emine, Fatma, Yücel, Serdar ve Rohat için toplandık. Arkadaşlarımız 26 Kasım günü Zeytin Hasadı'na yardım için Didim'de Emine Turan'a ait olan eve gitmişler. 27 Kasım'da evleri isimsiz bir ihbar iddiasıyla basılmış, evde arama yapılmış, hiçbir suç unsuruna rastlanmadığı halde arkadaşlarımız emniyete götürülmüş. Bu keyfi uygulamayı protesto etmek için susma haklarını kullanmaları örgüt üyeliğine delil sayılmış, savcılığa çıkaracakları sırada İzmir'de ikamet ettikleri evler basılmış, buradan da eli boş çıkılmasına rağmen arkadaşlarımız geçmişte katıldıkları ya da bizzat örgütledikleri işçi eylemleri, 1 Mayıs, 8 Mart gibi eylemler suç sayılıp arkadaşlarımız tutuklanmıştır. Ülkedeki hukuk düzeninin resmini veren bu olay aynı zamanda işçi sınıfı ve emekçilerin hak arama ve özgürlük mücadelesinin fiilen suç sayıldığının da göstergesidir.
Gözaltı.